Uşaklar bugün sizlerle birlikte serinin ikinci bölümünü çekeceğiz. o yüzden videomuza geçeyim. Salam uşaklar. Salam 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 salam. Salam O yüzden videomuza Gerçekten de evin çok şenk değil. Şimdi hansı evine gidelim. Benim evimde sizler güne Hı Hmm, olar. Hu hu hu. İki saat son. Hava da karaldı ye. Siz de evinize gidin. <laughs> Ama çok geçen eğlenmiştik. <laughs> Hadi biz gidin. <laughs> onlar da gittiler. Ben de peyzajımı giyinip yatıyorum. Ne yapayım? sabah oldu. Okul kıyafetlerini giyinim diyordum işte. ben. selam, salam ana, selam balam. E, gel yemeğini yiyor, ona sonra bak ve git. Yakışır. Hmm, Çok sağ olun, ellerimi sağ Dur bunu da yiyin. Çok sağ olun. Ben mektup. indi. Dersimize geçirik. Şimdi bir saat ders anlatar. <laughs> Teneffüs oldu. Teneffüse çıkabilirsiniz. Benim <laughs> burada sohbet oluyor. Yani, Gerçekten de çok gülmeliydi. Hey, he. Oy, Bizim ka kafede buluşar. Yaş. Evet. Hey, ben, de, ben de, parkta. Evet, tamam, bular. Henüz <laughs> burada. Evet, kızım sen aklı bir olduğun için çay evi gidebilirsin ama diğerleri yok. Ona gitmişse ben de kalırım buraya. Görelim. Ya, hamımız gidelim. Osta da boş yine. burası biz ya sen nereye geldik? Diğer yana gideceğiz. Gittiğimizi göre. <gülüyor> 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 <Evet>. <gülüyor> bu ne kadar ki bu. Bu kadar basit başkasına Hem buraya geldi. Hmm, gel mi ne çana? Hazırsan açırım. Hazırsız açırım. Hazırız. 마아줍니이뭐 uh, Tamam uşaklar bu videomuzun da sonuna geldik. Sağ olun. Öpürüz sizi. Öpürüz sizi. Sağ olun.